Karadeniz'de fındık hasadı başladı. Peki fındık nasıl toplanıyor? Fındık işçileri hangi zorluklarla karşılaşıyor? Sizleri Sakarya'nın Akyazı ilçesindeki bir fındık bahçesine götüreceğiz şimdi. İşte Kanal 7 Haber ekibinin özel izlenimleri.
Yine yeşillendi fındık dalları.
Daha keyifli herhalde.
<laughs> Biraz öyle oldu. Heyecan yapıyoruz, kusura bakma.
Karadeniz'in yeşil altını yere düştü. Fındık hasadı başladı.
Fındık bu şekilde kahverengiye dönüp dalından düştü mü toplanma vakti geldi demektir. Sağlıklı olansa işte bu şekilde fındığı yerden toplamak.
Yerden daha rahat hem daha güzel toplanıyor.
Şimdi fındığı açtığın zaman fındığın uç kısımları böyle sararacak. Fındığı kırdığın zaman içinde zar var. O zar sarı olacak. Şimdi ona bir bakacaksın, dikkat edeceksin. Çünkü o yaş aldığın zaman içi çekme yapıyor.
Fındık toplama işlemi Ağustos ayı itibariyle başlıyor. Yüksek kesimlerde ise ayın son günlerinde toplanıyor fındıklar. Sakarya'nın Akyazı ilçesi de o yerlerden biri.
Zor olmuyor mu böyle fındık toplamak?
Bu zamana kadar topladık.
Şimdi mi olmuş oluyor?
Şimdi olmuş oluyor.
Kendisi benim anneannem oluyor. 75 yaşında ama kendini bildi bileli çalışıyor ve şu anda da kendisi çalışıyor.
Evet.
Ver ellerinden öpeyim anneannem. Ver.
Ay, ay yiyeyim, ağzını yiyeyim.
Nenem özellikle mecinin bereketi, fındığın bereketi, bahçenin bereketi. O olmadı mı iş ilerlemiyor.
Tecrübe lazım.
Tabii.
Burada da benim annem var. Kendisini tatile gönderdik ama o Sakarya'da fındık topluyor.
Evet, fındık topluyorum. Fındık toplamak terapi gibi. İnsanı rahatlatıyor.
Fındık toplayacak kalabalığa meci deniyor. Sabah erken saatlerinde fındık bahçesinde mesai başlıyor.
Fındık özel harekatçı mi? Bugün bu bahçe bitecek mi önüne? Helal olsun meci, helal.
Fındık toplama deyip geçmeyin. Hiç kolay iş değil. Bunun bir program ve disiplin içerisinde yapılması gerekiyor. Bunun için de her tarlanın, her mecinin bir çavuşu var. İşte o çavuşlardan birinin yanındayız. İsmi Yusuf Sayılı. Çavuş dedim mi askerdeki çavuş gibi herhalde. Her şeyden sorumlu.
Aynen öyle. Askerdeki çavuş gibi bir görev alanın var. Yapman gereken bir işler var. Bunu organize etmek hepsi çavuşa ait.
Bir de moral de veriyorsun arada.
Tabii moral çok önemli. Helal olsun. Bir tane fındık bırakmıyorlar be. Hay maşallah.
Fındık toplayanların çoğu akraba, komşu ya da arkadaş. Hem çalışıyorlar hem de eğleniyorlar.
Ablam kolay gelsin.
Sağ olun, Allah razı olsun. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasıl gidiyor?
İyi, çok şükür.
Ben de yardım edeyim sana. Yerden topluyorsun herhalde.
Evet, yerden topluyoruz. Çalışıyoruz, kendi paramızı kendimiz kazanıyoruz.
Ne kadar yövmiye?
Yevmiyemiz 150.
Allah bereket versin.
Amin, Allah razı olsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.